Herkese yeniden merhaba. Güzel bir soruyla karşınızdayız. Buradaki işlemin sonucunu soruyoruz. Nedir işlemimiz? Küpkök 2 artı kök 5 artı küpkök 2 eksi kök 5 nedir diye sormuşuz. Hemen işlemlerimize geçelim. Öncelikle bu eşite ben x diyeyim. X değerini bulduğumda sonucumu da ulaşmış olacağım. Bu işlemde öncelikle arkadaşlar binom açılımı kullanacağız. Yani iki terimin kübünün açılımını kullanacağız. Onu şuraya yazalım arkadaşlar. A artı B'nin kübü eşittir. Diğer genel formülü biliyoruz. Ama bakın bir de böyle bir özdeşliğimiz var. A küp artı B küp artı 3 tane AB çarpı A artı B. Bu daha kolay olacak işlemlerimizi yaparken. Şimdi her iki tarafın kübünü alalım. Kübünü alırsak, yani birinci terime ben A gibi düşüneceğim. İkinci terimi de B gibi düşüneceğim. Hani işlem yaparken anlama kolaylığı açısından. Yani birinci terimin kübünü alıyorum. Birinci terimin kübünü almak demek küp kökün sadeleşmesi demek. Hemen o zaman yazalım. Birinci terimin kübü 2 artı kök 5 olur. Artı ikinci terimin kübü aynı şekilde küp kökle küp birbirine götürür. Sadece 2 eksi kök 5 kalır. Artı 3 çarpı A çarpı B, yani küpkök 2 artı kök 5 çarpı küpkök 2 eksi kök 5. Şimdi daha sonra bu işlemin kaç olduğunu yan tarafta hesaplayacağız. Ve parantez içerisinde A artı B yine küpkök 2 artı kök 5 artı küpkök 2 eksi kök 5 eşittir x küp oldu gördüğünüz gibi. Şimdi burada arkadaşlar bu küpkök 2 artı kök 5 artı küpkök 2 eksi kök 5 zaten x demiştik buna en başta. Bunu şöyle gösterelim. Burası x. Şurası x demek. Ve şuradaki işlemi de yapalım yan tarafta. Görelim. Şöyle böleyim. Arkadaşlar küpkök 2 artı kök 5 çarpı küpkök 2 eksi kök 5 yazalım yine. 2 artı kök 5 çarpı küpkök 2 eksi kök 5. Köklü işlemlerde eğer buradaki kuvvetler aynıysa aynı kök içerisinde yazılabilir. Yani aynı küp kök içerisinde yazabiliriz. O da 2 artı kök 5 çarpı 2 eksi kök 5 demek.
Eşittir diyelim. Eşittir. Küpkök. Gördüğünüz gibi küpkök içerisindeki işlem bir iki kare farkı. Yani 2'nin karesi 4 eksi kök 5'in karesi 5. O da küpkök eksi 1. Yani arkadaşlar sonucumuz eksi 1 olur. Demek ki buradaki işlemin sonucu da eksi 1 arkadaşlar. O zaman şurada da sadeleştirmeler var. Onları da yapalım. Bakın sade bir denklem karşımıza çıkacak şimdi. 2 artı 2 4 geldi. Buradan artı 3 çarpı buradan eksi 1 gelecek. Eksi 1 çarpı buradan da x gelecek. X eşittir x küp oldu. Yani 4 eksi 3x artı eşittir x küp. Eğer ben x küpü karşı tarafa alırsam veya diğerlerini sağ tarafa aldığımı hayal edelim. X küp artı 3x eksi 4 eşittir 0 gibi bir denklem elde edeceğim arkadaşlar. Şimdi bu kübik bir denklem, 3. dereceden bir denklem. Bunun köklerinden bir tanesini tahmin ediyoruz öncelikle. Tahmin edelim. Bunlar hangileri olabilir? Mesela artı eksi 1 olabilir. Artı eksi 2 olabilir veya artı eksi 3, 4 olabilir arkadaşlar. Buradan 1'i denediğimizde göreceğiz ki 1 bu denklemi sağlıyor. Yani köklerimizden bir tanesi 1. Onu da nereden anlıyoruz? Bakın katsayılarını toplarsak 1'in küpü 1, 3 çarpı 1, 3, 1, 3 daha 4, eksi 4, 0 yapıyor. Denklemi sağladığına göre demek ki denklemin köklerinden bir tanesi 1. O halde arkadaşlar bu eşitlik 1'e eşit. Peki başka ihtimal var mı? Çünkü karşımızda bir kübik bir denklem var. Başka ihtimal de olabilir gibi duruyor. Ama olmadığını gösterelim. Eğer bu 3. dereceden bir denklem ve köklerden bir tanesi 1 ise demek ki bu ifade x eksi 1'e bölünebilir. Yani x küp artı 3x eksi 4'ü arkadaşlar x eksi 1'e bölelim. X eksi 1'e bölelim ve diğer çarpanı bulalım. Bu işlemi onu da sıfıra eşitlersek diğer kökleri de bulabiliriz. Horner metodu kullanacak olursak 1, x karenin katsayısı burada 0, x'in katsayısı 3 ve sabitimiz eksi 4. İşlemi yaparsak arkadaşlar, burasının 1 olduğunu biliyorum zaten buradan bakın. 1'i indirdik aşağı, 1 çarpı 1, 1. 1 oldu. Topluyoruz bunları. 1 çarpı 1 yine 1. 4 oldu burası. 1 çarpı 4, 4 topladığımızda 0. Diğer arkadaşlar kalanın 0 olması gerekiyor. Çünkü tam bölünebildiğini söylemiştik. Şimdi bunlar sabitimiz, x'li terimimiz ve x kareli terimimiz. Demek ki x kare olacak.
Artı x olacak. Ve en son olarak da artı 4 olacak. Demek ki bu işlemi yaparsak sonucumuz x kare artı x artı 4 oluyor. Bunu sıfıra eşitleyelim bakalım şimdi. Diğer çarpanım buydu. X kare artı x artı 4 eşittir 0. Bunun kökleri var mı? Bunun köklerine baktığımızda arkadaşlar diskriminantın burada 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 4'ten diskriminant eşittir. Ne bulunur? Eksi 15 bulunur. Bu da sıfırdan küçük olduğu için burada arkadaşlar reel kök yoktur. Reel kök yok. Kök yok. O halde arkadaşlar demek ki denklemimizin bir tane kökü var. O da 1. Denklemimizin bir tane kökünün olması demek yani bir tane x değerimizi sağlayacak. O halde bu işlemin sonucu da arkadaşlar 1'miş. Evet, çözümümüz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.